Merhaba arkadaşlar. K P S S Güncel Bilgiler videolarımızın altıncısına hoş geldiniz. Bundan önceki videolar kanalımızda mevcut. Kanalımızdaki videolar sekmesinden ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu videomuza başlayalım. İlk bilgimiz, iki bin yirmi yılının Mart ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan virüs, koronavirüs, diğer adıyla kovid on dokuz. Dünyada eş zamanlı olarak yaygın bir şekilde çok fazla sayıda insanı tehdit eden bulaşıcı hastalıklara verilen isim, pandemi. Koronavirüsü pandemi ilan eden uluslararası kuruluşun ismi, Dünya Sağlık Örgütü. Koronavirüs salgınının yayılmasını engellemek amacıyla İçişleri Bakanlığı altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşların sokağa çıkmalarını kısıtlamıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı, turizmde Türkiye'nin kültürel ve tarihi değerlerini ön plana çıkarmak amacıyla iki bin yirmi yılını Patara Yılı ilan etti. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi yılını erişilebilirlik yılı ilan etti. Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi, kısa adıyla SABİM, koronavirüs danışma hattının numarası yüz seksen dört. Ejder meyvesi olarak bilinen, asıl adı pitaya olan tropikal meyvenin ülkemizde ilk olarak yetiştirildiği il, Mersin. iki bin yirmi iki yılına kadar sahip olduğu nükleer santralleri kapatma kararı alan ülke, Almanya. G yirminin iki bin on dokuz yılı dönem başkanı olacak ülke, Japonya. G yirminin iki bin yirmi yılı dönem başkanı olacak ülke, Suudi Arabistan. iki bin yirmi beş yılında sigara kullanımını tamamen yasaklayacak olan ülke, İsveç. Türkiye'nin ilk sualtı müzesinin bulunduğu şehrimiz, Antalya'nın Side ilçesi. Ülkemizin en büyük kütüphanesi olan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi Ankara'da açılmıştır. TÜİK ve Ticaret Bakanlığı verilerine göre iki bin on dokuz yılında en çok ihracat yaptığımız ülke Almanya. TÜİK ve Ticaret Bakanlığı verilerine göre iki bin on dokuz yılında en çok ithalat yaptığımız ülke Rusya. TÜİK verilerine göre iki bin on dokuz yılında en çok göç veren şehrimiz İstanbul.
Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu, kısa adıyla TOGG, tarafından geliştirilmekte olan yerli otomobillerin tanıtımı yapıldı. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu tarafından geliştirilmekte olan yerli otomobillerin üretileceği ilimiz Bursa. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş. bin dokuz yüz altmış bir yılında üretilen ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda tanıtılan ilk yerli ve milli otomobilin adı Devrim. iki bin yirmi yılı Avrupa Spor Kenti ilan edilen şehrimiz Tekirdağ'ın Çorlu ilçesi. Birleşmiş Milletler iki bin yirmi yılını Farabi yılı ilan etti. iki bin yirmi olimpiyatlarından çıkarılan spor dalı güreş. Van'da bulunan ve oluşum yönünden Kapadokya'daki peri bacalarına benzer yapıların bulunduğu alana Vanadokya adı verilmiştir. Ve son bilgimiz, Tema Vakfı'nın kurucusu olan ve iki bin yirmi yılında vefat eden Toprak Dede lakaplı kişi Hayrettin Karaca. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.